Herkese merhaba. Şimdi bu masamızı zımparalayacağız. Yağlayacağız. Yüzeyini daha güzel görünmesini sağlayacağız. Bunu da gün gün yapacağız. Birden bitiremeyiz de boş vakitlerimizde yüzeyini zımparalayıp tertemiz yapacağız, çıkartacağız bunu. Bunu da bir çekeyim dedim. Böyle aşama aşama şöyle zımpara kağıtları, bu şey, o kalın, bu daha incesi, bu daha incesi, bu kalını, bu daha kalın, bu daha ince. Önce kalınla, daha önce yapmıştık zaten. Şu kalınla bir yapıyoruz. Şöyle mesela neresi net görünüyor? Net görünen yer mesela şurası bayağı kirli gibi, şurası, şu nokta bayağı kirli gibi görünüyor. Şöyle orayı örnek göstereyim. Bir parça temizlendi. Ama masa çok kötü. Bu masaları cilalamışlar daha önce. Cila, cilalanınca bazı yerler böyle kalıyor. Bazı yerler atıyor şuraları gibi. Çok kötü oluyor cila. Ama yağladığınız zaman, yağla yaptığınız zaman öyle olmuyor. Atma diye bir şey olmuyor. Sadece bir arkadaştan duymuştum. altı ayda bir tekrar yağlamak gerekiyormuş. Sadece o kadar. Yağ, yağı sürüyorsunuz. Yağlıyorsunuz. Bu, bu cila ile arasında çok fark oluyor. Yağlama daha güzel görünüyor yani. Şimdilik bunu da kapatıyorum. Videoları birleştirip hepsini bir bütün, bütün bir günde ne yaptığımız çekimi ol-, olmuş oluyor. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar.
Masamızın zımparalanmış kısmı şöyle tertemiz oldu. Yukarıdan çekeyim. Şöyle tertemiz oldu. Bayağı bir temiz oldu. Yani güzel oldu. Görüyor musunuz? Böyle tertemiz oldu. Fazla da zaman almıyor aslında. Ama boş vakitlerde bunları yapmak gerekiyor. Bakın hemen yanına geçtik mi ne kadar fark yapıyor. Bir oraya, bir de buraya. Aradaki farka bakın. Ne kadar kötü. Bazı yerler ne kadar kötü. Şimdi şöyle çekeyim. Ne kadar kötü. Ne kadar temiz ve güzel oldu bu taraf. O tarafa bakın. Bu çok güzel olacak. Yağlandığı zaman da çok güzel olacak. Ben böyle ara ara çekeceğim. Koyacağım YouTube'a. Gelişmeleri görmüş olursunuz siz de. Masamızın yüzeyinin komple temizlenmiş hali. Zımparaladım her tarafını, temizledim. Şöyle. Şimdi bunu yağlayacağım. Yağladığımda çok güzel olacak. Şöyle. Son hali böyle. Buradaki tabureyi yirmi yıl önce cilalamıştım. yirmi yılı buldu. Belki de geçti. yirmi yıl önce yapmıştım bunu. Cilalamıştım. Bir daha hiç ellemedik. Ama bu cila. Bu içeride duruyor. Güneş görmüyor. Güneş görmediği için sorun olmadı. Ama bu masalarda cila sorun oluyor. Pul pul kabarıyor böyle. Çok kötü oluyor. Yağladığınız zaman pul pul kabarma olmuyor. Güzel oluyor ama altı ayda bir yağlayacaksın diyorlar onu da.
Ne olur ince bir zımparayla silersiniz üzerini. altı ayda bir yağlarsınız. Bu da böyle temiz kalmış olur. Cila çok uğraştırıyor. Onu zımparalayacaksın, temizleyeceksin. Sonra bir daha ince zımparayla yapacaksın. O çok uğraştırıyor. Şimdilik bu kadar olsun.